Hı. Şimdi küçükbaş hayvanların fiyatı nasıl? Bize bir onu söyler misin?
altı bin beş yüz liradan başlıyor, on iki bin liraya kadar gidiyor.
altı bin beş yüzde kaç kilo et çıkar?
En ufak kuzularımız mesela.
Ha, ne kadar çıkar?
Parası gibi onlar da ufak ama etleri de biraz orta. Ama dokuz, on, sekiz olduğu zaman göze geliyor.
Orta. Peki,
Diyorsun kurban kestim.
peki bu sene nasıl? Kurbanlıkların satışı nasıl?
Güzel, güzel satılıyor, bereketli.
Durgunluk var mı geçen seneye göre?
Yok, yok, yok. Zaten Arife'ye kadar mal bitecek.
Ha.
Arife gününe kadar.
Tamam. Ne, neresi? Kırıkkale mi?
Kırklareli Pınarhisar.
Kırklareli Pınarhisar diyorsun.
Evet.
Küçükbaş hayvanlar.
Küçükbaş, koç hepsi kıvılcık.
Tamam, tamam, sağ olasın.
Güzel olarak belediye çalışıyor. Yani herhangi hizmette bir kısır yok. Çalışıyorlar bize. Herhangi bir sorunumuz falan bir yok yani öyle bir.
Kalma işini nasıl hallediyorsun?
Nasıl?
Kalma işi burada mı kalıyorsun?
Kalma şeyi burada arabalarımız oluyor bazı. Samanların üstünde yatıp kalkıyoruz.
Tamam. Evet, hayvanlar nereden? Nerenin hayvanları?
Tokat, Erzurum ve Anadolu'nun dört tarafından geliyor İstanbul'a hayvanlar satılmak için.
Fiyatları nasıl?
Fiyatlar altmış ila yetmişten başlıyor, yüz elliye kadar fiyatlar var.
Peki geçen sene oranla fiyatlar nasıl? Vatandaş nasıl buluyor geçen sene oranla?
Geçen seneye oranla yüzde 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 yüz elli iki yüz artış var hayvan, büyükbaş hayvanlarda. Yani geçen sene en güzel, en iyi malımızı otuz beş kırka vermişken şu an yüz yirmi istiyordu o hayvanlara.
Peki bayrama az kaldı. Satışlar nasıl? Geçen sene oranla nasıl?
Geçen seneye oranla biraz daha yavaş. Satımlar gayet yavaş işliyor.
Şu anda mesela burada çok insan göremiyoruz. Böyle mi? Genelde böyle mi?
Evet, yani genelde böyle hafta sonunu bekliyor. Son hafta sonu ya herkes hafta sonuna bıraktı almak için ya da dokuz gün tatilden dolayı köylerine, memleketlerine, annelerine, babalarının yanında kesmeyi düşünüyorlar.
Ne kadar hayvan getirdin?
yirmi yedi hayvan getirdim ben.
yirmi yedisini de satacaksın.
Yok, evet satacağım nasip olursa. Bir beş tane falan kaldı bizim.
Hmm.
Gerisi satıldı. Evet.
Satıldı hepsi. Tamam, tamam. Kolay gelsin.